Düzce'nin Cumayeri ilçesinde 57 yaşındaki Mehmet Şahin kendi beslediği 3 tosunun saldırısına uğradı. Tosunların boynuz darbeleriyle oradan oraya savrulan Şahin, çevrede bulunan bir kadının sopalı müdahalesiyle ancak kurtulabildi. Olay anı cep telefonu kamerasına da an be an yansıdı.
Bağırmaya başladım. Selavat getirdim. Bir sefer dünya öbür dünyaya bir gittim geldim.
Hayvanlarını otlatmaya çıkardı. Bir anda 3 koca tosunun saldırısına uğradı. Besicilikle uğraşan 57 yaşındaki Mehmet Şahin büyükbaş hayvanlarını meraya çıkardı ama ne olduysa hayvanların üçü birden Şahin'e saldırdı. Şahin bir tosunun ipini tutarak kenara çekti. Bu sırada Rüzgar ismindeki tosun Mehmet Şahin'e boynuz vurarak yere düşürdü. Diğer iki tosun da saldırıya geçti. Talihsiz besici bir anda 3 tosunun arasında kaldı. Şahin acı içinde böyle bağırdı. Yardımına bu kadın yetişti. Sopayı kaptığı gibi tosunların üzerine koştu.
Baktım kadınlar vardı. Üç tane bir bayan. Dedim gelmeyin, ben bittim dedim. Siz de hani mesaj kabul etmeyin diye. O kadının cesareti, Allah bir kere razı olsun o kadından. O kadın beni kurtardı.
Tosun saldırısı ve sonrası kameralara da an be an yansıdı. Yaralanmayan besici neyse ki saldırıyı ucuz atlattı.